İşte bakın buradaki noktada siz böyle kızıyorsunuz, sinirleniyorsunuz şu GCV topluluğuna ama bakın bakış açınızı ben değiştireceğim şimdi sizin, tamam mı? GCV topluluğuna kızmayın. Abi adamlara bakın, adamlara 6 yıldır, bak 6 yıldır saha ekipleriyle, tamam mı, yönlendirip işte seminerler düzenliyorlar. Sürekli bir şeyler, tişörtler basıyorlar, şöyler bunları yapıyorlar. Adamlara sürekli şunu aşılıyorlar bakın. Diyorlar ki siz açık ağ, bak kapalı ağda da ticaretinizi yapın. Açık ağa geçince de ticaretinizi içeride yapmaya devam edin. Ayakkabı yoksa ayağında, tamam mı? Ayakkabını al ekosisteminden. Tişörtün mü yok? Tişörtünü al. Gıdan mı yok? Gıdanı al. Ama dışarıya satmana gerek yok. Açık ağa geçtiğinde de satmana gerek yok. O yüzden bunu sen bu şekilde değerli kılacaksın diyor. Yani bizim diyor hedefimiz ne? 314 bin dolar diyor, tamam mı? 314 bin dolara gelene kadar diyor cebindeki pi'yi diyor satma diyor. Kendi ekosistemin içerisinde diyor 314 bin dolar üzerinden ticaretini yapmaya devam et diyor. Yani diyor ki parayı diyor içeride diyor çevir diyor, içeride yap diyor ekonomini diyor. Zaten diyor borsaya kıt olacak, tamam mı? Sen de elindekini vermezsen, içerideki ekosistemle devam edersen diyor idami yaşamına, tamam mı? 314 bin doları diyor çok kısa bir zamanda zaten diyor yakalayacak diyor. Anlatabildim mi? Adamlara bunu empoze ediyorlar 6 yıldır. 6 yıldır kardeşim. 6 yıldır bu kitleyi, bu milyonlarca insanı GCV adı altında tutmak kolay mı ya? Kolay mı ya? Yani akıl işi değil. O yüzden bak GCV'yi ben destekliyorum. Şöyle destekliyorum. Abi işime yarayacak. Adamlar harcamayacak, bozdurmayacak. Kendi işlerinde devam edecekler 314 bin dolardan ekosistem içerisinde alışverişlerine. Borsayı morsayı gözü kulağı kapatacak. Benim işime gelecek. Kısa zamanda talep artacak. Oraya kurumsallar bot koyacak. Alım botu koyacak. Vadeli işlem botu koyacak. Çok az kişi sattıkça ne olacak? Sürekli halving, sürekli halving. Yani mantık bu. Adamlar bunu empoze etmişler. Bakın kitleyi yönetmek çok zordur.